25 yaş kuralına isyan. Futbolcular TFF'ye, Riva'ya yürüdü. TFF'nin yeni kuralına büyük tepki var. Bu yürüyüş sadece futbol için değil, adalet için. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, 3. Lig için 2025-2026 sezonunda geçerli olacak yeni bir yaş kuralı getirdi. Karara göre kulüpler, yalnızca 31 Aralık 2000 ve öncesi doğan en fazla 5 oyuncuyu kadroya alabilecek. Yaklaşık 250 futbolcu bu kararı protesto etmek için siyah kıyafetlerle Riva'daki TFF merkezine yürüdü. Aileler de yürüyüşe katıldı. Futbolcular kuralın geri çekilmesini talep etti. Karar sonrası sosyal medyada yoğun tepki oluşmuştu. TFF, protesto sonrası geri adım atmamakla birlikte iki yöneticiyle 3 futbolcunun katıldığı bir görüşme gerçekleştirdi. Futbolcular, yaş sınırının binlerce sporcunun kariyerini olumsuz etkileyeceğini savunuyor. TFF ise şimdilik sessizliğini koruyor. Gözler alınacak kararlarda. Haksızlığa, adaletsizliğe karşı meşru yollarla direnmek haktır. Bu mücadele sadece sahada değil, hayatta da verilir. Sen de sesini yükselt, paylaş, yay.